Geldi orospu çocuğu.
Lan sikeriz yani.
Sen ananı sikeriz orospu çocuğu. Amına kodum kaşarı.
Öl.
Burak çıkmamız lazım artık.
Hı hı.
Samira şeyde sadece. Ya da biraz pushlayabiliriz. Kim yok? Kim yaşıyor?
Kimse iki kişi yaşıyor, gözükmüyorlar abi.
Oo. Koy bir. Koy koy peşine koy onu. Abi koy. Aynı tarifeyi çekmemiz lazım ona. Lan bir iki otomato çıkar ona.
Orası çocuğu çok güçlü.
Ananı sikeyim. Ah.
Tamam abi.
Çek.
Tamam abi, hiç sıkıntı yok abi. Gereken yapıldı amına koyayım. Onun moral motivasyon bitti şimdi.
Bitti. Anasını siktik onun. Orospu çocuğu.
Aynen öyle.
Amına kodum çocuğu.
Bak Samira'nın eşyalara bak, benim eşyalara bak. Dayalı düşeli wrefso'nun hesap gibiyim amına koyayım.
Aksesuar akıyor abi. İtem düşüyor.